Merhabalar herkese. Bugün sizlere Lotus haritasında nasıl Cypher kurulumları yapılır bunlardan bahsedeceğim. Ee, öncelikle bu kurulumların tamamını kendim bulmadım. İnternet üzerinden en iyi kurulumları, en iyi kameraları derledim. Umarım işinize yarar. İyi seyirler. İlk olarak C tarafını göstermek istedim. Çünkü genelde Cypher'lar C tutuyorlar Lotus haritasında. Kameramıza başlayalım. Öncelikle buradaki yükseltiye çıkıyorsunuz. Sırtınızı duvara dayıyorsunuz. Ardından kameranızı şurada en sağda gördüğünüz çiçeğe koyup zıplayarak aşağı doğru çekiyorsunuz. Dikkat ettiyseniz aşağı doğru çektiğinizde kamera mavi yanıyor. Tam o anda atmanız gerekiyor. Hafif zıplayın, hafif mouse'u aşağı çekin. Çok basit bir kamera atması. Bu kamera hani araştırdığım kameralar arasında en güçlü bulduğum kamera sizler için. Bütün site'ın kontrolünü de bu şekilde alabiliyorsunuz. En güzel tarafı da düşmanlar site'a girdiği zaman kamera arkalarında kalıyor. Bu şekilde arkalarında kalıyor. O yüzden bunun kırılması çok zor. Geçelim ilk trap'imize. İlk trap'imizi burada gördüğünüz yaprak var. Şurada gördüğünüz en son yaprağı nişan alıp böyle en uzun şekliyle bırakıyorsunuz. Bu giren düşmanları zaten direkt yakalıyor. İkinci trap'imiz de aynı şekilde diğer yaprağı. Burada da bu üçlünün şu en sağ tarafında kalan yaprağı cross'unuzu koyup aynı şekilde uzadığında bırakıyorsunuz. C tarafındaki traplerimiz bu şekilde. Bu traplerin en büyük avantajı yerde olmaları. Yani az çok eğer Cypher oynadıysanız yerdeki trapleri bulmak çok daha zordur ve genelde basit bir şekilde yakalanır düşman bu traplere. Traplerimizi gösterdiğimize göre kafesimize geçebiliriz. İlk kafesimiz bir one way kafesi olacak. Bunu atmak için buradaki köşeye sırtınızı dayıyorsunuz. Ardından mouse'unuzu, cross'unuzu şu anda ekranda gördüğünüz şekilde ayarlayıp buradan kafesinizi bırakıyorsunuz. Bu size tam şurada bir one way görüş alanı sağlıyor.
Kafes tetiklendi.
Gördüğünüz gibi düşmanların ayaklarını buradan çok rahat görüp öldürebilirsiniz. Tekrardan hızlıca atalım. Bu şekilde atıyorsunuz. Diğer trap'imiz zaten çok basit. Diğer kafesimiz çok basit. Onu da bu şekilde bırakıp buradaki traplere takılan düşmanları avlayabilmeniz için böyle açıyorsunuz.
Kafes tetiklendi.
Ve kolaylıkla vurabilirsiniz buradan. C tarafımızdaki kurulumlarımız bu şekilde. Ee, şimdi geçelim A side'a. A'daki kurulumlar C'dekine göre daha kolay. İlk olarak hemen kamerayla başlayalım. Buradaki köşeye gelip cross'unuzu çalıların arasına yerleştiriyorsunuz. Çıkartabileceğiniz en yüksek noktaya kadar cross'unuzu koyup böyle mavi yanlı şekilde zıplayıp atıyorsunuz. Bu kamerada diğer kamera gibi rakiplerin hem çok üstünde kalıyor hem de arkalarında kaldığı için kırılması zor ve bütün site alanını kontrol etme şansı size imkanı tanıyor. Diğer bir kamera daha var. Yani bunu atmanızı tavsiye ederim ama tercihen şunu da kullanabilirsiniz. Şuraya attığınız bir kamera hem bu kapı tarafını hem de site'ın içerisinde girenleri kontrol etmenizi, görmenizi sağlıyor ama bu çok kolay kırılacak, görülecek bir kamera. Diğer kamerayı atmanızı tavsiye ederim size. Gelelim traplere. Traplerimiz şu şekilde. Buradaki kutunun şuradaki çıkıntısını nişan alarak yapacağız. Böyle koyduğumuz zaman yine yerde kalıyor. Zemine çok yakın bir yerde kalıyor. Kırılması çok zor. Diğer trapimiz de bu şekilde. Hem bu kapı tarafını kapatıyor hem de site'ın içerisinde geçen düşmanları avlayacak şekilde kuruyoruz.
Burası.
Kafeslerimiz de oldukça basit. Site'ın içerisinde oynayacağımız için ilk kafesimizi buraya, diğer kafesimizi de buraya atıyoruz.
Gördüğünüz gibi kurulumumuz bu şekilde A tarafına. Basit bir şekilde kafesleri açıp buradan düşmanları avlayabilirsiniz. Son olarak B tarafına geçelim. B tarafına size birden fazla kamera göstereceğim. Bunlardan hangisi sizin için uygunsa onu kullanırsınız. İlk olarak el başında atmamız gereken, bu ortadaki duvardan kalktıktan sonra atmamız gereken bir kamera var. Böyle bu box'ın arkasına yerden bir kamera bırakırsanız buradan site'a giren düşmanları kolaylıkla tespit edebiliyorsunuz. Bir diğer kameramız böyle yukarıya atılıyor. Şurada gördüğünüz iki çatalı böyle en yakın şekilde koyarsanız, yani şöyle mavi yanlı şekilde atarsanız bu biraz da kameranın görüşünü zorlaştırır. Bu tepeden bütün site'ın kontrolünü sağlıyor size. Üçüncü kamera da şu şekilde. Diğer site'larda attığımız gibi düşmanın üstünde kalan ve giriş site'ını kontrolünü, yani arkalarında kalan kameramızı bu şekilde buraya bırakabiliyorsunuz. Ancak dikkat edin, bu kameranın altı girerken düşmanın P O V'unda gözükebiliyor. Yani çok belli olmuyor ama düşman fark edebilir. Açtığınız zaman yine düşmanın arkasında kalarak size bir site görüşü sağlıyor. Geçelim traplerimize. İlk trapimizi girişteki düşmanlara, yani daha doğrusu site'a hızlıca koşan düşmanları yakalaması adına burada kutudan nişan alıp iki taraf birbirine bağlıyoruz. İlk trapimiz böyle. İkinci trapimizde site'ın içerisine girmeye çalışan düşmanları yakalamak için bu box'tan bu şekilde atıyoruz. Yani eğer bir düşman gelip <laughs> burada köşeden geçmeye çalışsa iki trap'i aynı anda götürebilir ama zannetmiyorum. Yani kolay kolay, yani çok nadir rastlayacağınız bir durumdur. B'de kurulumlarımız da bu şekilde. Eğer konektörde kontrol etmek istiyorsanız şöyle basıp trap atabilirsiniz. Kafesler de B tarafında kolay. Nereden tuttuğunuza göre değişiklik gösteriyor. Size tavsiyem buradan tutmanız. Çünkü bütün traplere buradan hani kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz yakalanan düşmanlara. Buraya iki tane kafes atabilirsiniz. Veya bir tane kafesinizi buraya atıp diğer kafesinizi de buraya atarak site'ın kontrolünü rahatlıkla sağlayabilirsiniz.
Kafes, kafes tetiklendi.
Evet, bu videoda Cypher Lotus'ta nasıl kurulum yaparsınız bunları göstermek isterim size. Eğer video işinize yaradıysa abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.